Envar-i Şarkiyye gazetesi bir vilayet gazetesi olarak 1867'de Osmanlı Devleti'nin taşra modernleşmesinin bir ayağı olarak çıkarılmıştır. Elbette o dönemde Osmanlı'nın ekonomi durumu düşünüldüğünde Osmanlı için çeşitli vilayetlerde gazete çıkarma fikri maliyetli bir işti. Fakat özellikle bu gazetelerin Osmanlı'nın modernleşmesinin taşraya duyurulması ve özellikle taşrada çeşitli ayrılıkçı faaliyetlerin durdurulmasına yönelik antipropaganda faaliyetleri yürütmesi bakımından politik bir işlev taşıyordu. O yüzden de bu maliyet, yani Osmanlı yönetimi bu maliyeti göze aldı ve başta Erzurum olmak üzere birçok vilayette bu tür vilayet gazeteleri çıkarmaya başladı.
Vilayet Nizamnamesi'nin ilk tatbik edildiği yerlerden biri olan Erzurum vilayetinden geliyor. Erzurum vilayeti bir gazete çıkarmak istediğini Babıali'ye, Osmanlı hükümetine bildiriyor ve bunun için hem personel hem de malzeme tedariki talebinde bulunuyor. Sadaret bu talebi 1864 yılında uygun görüyor ve Avrupa'dan bir takım malzeme temini yoluna gidiyor. Fakat bu malzemelerin Erzurum'a intikali 1865 sonbaharında mümkün oluyor. Kış şartlarında Erzurum'a gönderilen matbaa, özellikle litografya, taş baskı makinası yolda kırılıyor. 1866 yılında normalde şu 1866 yılının ilkbaharında gazeteyi çıkarmayı planlıyor Osmanlı hükümeti Erzurum'da ya da Erzurum Valiliği Erzurum'da gazeteyi çıkarmayı düşünüyor. Fakat malzemelerin yolda kırılmasından dolayı bu gecikiyor. Tekrar İstanbul'dan bir talepte bulunuyor ve İstanbul yeni talebi başka bir vilayete gönderilecek olan litografyanın Erzurum'a gönderilmesiyle karşılıyor ve 1867 yılında Erzurum vilayetinde bir matbaa kuruluyor. Erzurum Vilayet Matbaası adını verebileceğimiz bir matbaa kuruluyor. Ön adım bu. Ardından da gazetenin çıkarılması için çalışmalar başlatılıyor. Gazetenin başlangıçta ismini Sadaret Erzeni Rum olabilir mi? Erzurum olabilir mi? Şeklinde bir mütalaayla değerlendiriyor. Fakat en nihayetinde Envar-i Şarkiyye isminde karar kılınıyor. Yani isim Erzurum'da verilmiyor, İstanbul'da veriliyor. Envar-i Şarkiyye aslında güzel bir isim. Envar, nur kelimesinin çoğulu, yani ışık kelimesinin çoğulu. Şark ise doğu. Doğunun ışıkları, doğunun nurları anlamına gelen bu gazete ilk nüshasını 1867 yılının Temmuz ayının 17'sinde çıkarıyor. Ve akabinde de yayın faaliyetine devam ediyor.
Anadolu'nun ilk gazetesi dediğimiz Envar-i Şarkiyye gazetesi bu tarihten yaklaşık 1916'ya kadar neredeyse sadece 93 Harbi'ni saymazsak orada ne olup bittiğini tam olarak bilemiyoruz şimdilik. Kesintisiz yayına devam ediyor. Haftada bir şekilde yayımlanan gazetede daha ziyade vilayette olan duyurular, ilanlar, tayinler, atamalar ve sair resmi haberler yayımlanıyor. Ama bununla birlikte zaman içerisinde halkı bilinçlendirmeye dönük sağlıkla ilgili, temizlikle ilgili, hijyenle ilgili özellikle tarımla ilgili bir takım haberlerin de iktibas edilerek yayımlandığını görüyoruz.
Tercümanı Ahval'in 1860-66 yılları arasında yayınlandığı dikkate alınırsa Envar-i Şarkiyye 1867 tarihli Anadolu'da yayınlanmış ilk Türkçe gazetemiz. Yani Tercüman-ı Ahval'in hemen arkasından gelen yayın olarak aynı zamanda bütün Türk basın hayatında da ikinci gazetedir diyelim. Cemil Meriç'in medeniyetler doğudan doğar ifadesine hareketle Envar-i Şarkiye'nin de en önemli tarafı bize bunu bir daha hatırlatmasıdır ismiyle beraber. Yani güneş doğudan doğar, medeniyet doğudan başlar, bütün iyi şeyler doğudan başlar ifadesinin karşılığında gazeteye böyle bir isim verilmiş. Yani Şarkın Nurları. Diğer taraftan isimlendirmenin hemen akabinde gazetenin özellikle şehrin ve bölgenin sorunlarına yer vermesi, Anadolu'da özellikle fikri ve toplumsal mücadelenin de zaman zaman fitilini ateşlemesi bakımından oldukça önemli bir yayındır Envar-i Şarkiyye. Diğer taraftan belki Kurtuluş Kıvılcımı'nın çakılmasının da ilk ışığının Erzurum'dan olmasının belki başlangıcında da yer aldığını ifade edebiliriz. Çünkü 1867 tarihi, tarih olarak baktığımızda gerçekten yayın hayatı açısından çok önemli bir tarih. Akabinde belki 40-50 yıl sonra yine bazı şeylerin buradan başlamasının da ilk kıvılcımını tutuşturan bir gazetedir Envar-i Şarkiyye. Erzurum için, Erzurum tarihi için, Türk tarihi için çok önemli bir dönüm noktasıdır gazetenin yayınlanması. Ama Besim Hoca'nın da yaptığı çalışmanı hareketle hatırladığım kadarıyla gerçekten maalesef yeterince değer görmemiş ya da yeterince değerlendirilememiş, böyle bir talihsizliği yaşamış bir gazetedir Envar-i Şarkiyye.
Kurulduktan sonra sıkı bir şekilde takip ediliyor. Devletin yani vilayetin desteğiyle çeşitli yerlerde açılan vilayet matbaasında çıkarılan bu gazete 100 yıldan beri, bir asırdan fazla bir zaman Osmanlı kültürüne, daha doğrusu Osmanlı'dan Cumhuriyet'e devam eden Türk kültürüne hizmet etmiş oluyor. Tabii bu gazetenin bir takım kesintilere de uğradığını biliyoruz. Örneğin 1877-78 Osmanlı-Rus Savaşı ve bu savaşın hemen sonunda yaşanan geçici bir Rus işgali var. Birinci Dünya Harbi yine bir savaş ve bir Rus işgali söz konusu. Bu dönemlerde bu gazetenin kesintiye uğradığını söylememiz mümkün. Zaten gazetenin bütün nüshalarına ulaşamadığımız için tam bir sayı veremiyoruz. Yani hangi dönemlerde yayın hayatı kesildi, sonra tekrar ne zaman başladı, bunları çok iyi bilemiyoruz. Ama bu savaş dönemlerinde gazetenin yayın hayatına bir kesintiye gittiğini söylememiz mümkün. Bununla birlikte dediğim gibi Osmanlı'dan sonra Milli Mücadele döneminde ve takip eden Cumhuriyet döneminde gazete yayın hayatına devam etmiş. Milli Mücadele dönemine ait bir takım bazı nüshalarının varlığını biliyoruz. Cumhuriyet döneminde yine nüshalar elimizde. 1928'e kadar Envar-i Şarkiyye ismini alıyor. 1928'den sonra Erzurum Vilayet Gazetesi olarak yoluna devam ediyor. 1970'lerde tekrar bir yayın hayatına kazandırıldığını biliyoruz. Dolayısıyla bu kesintilerle birlikte 100 yıldan fazla Erzurum gazetesi, Vilayet Gazetesi varlığını devam ettirmiş.
Aynı zamanda yine iktibas yolu ile Avrupa gazetelerinden, İstanbul gazeteleri aracılığıyla tabii Avrupa gazetelerinden çeşitli haberler aktarılıyor. Gazete başlangıçta öyle zannediyorum ki 1870'lere kadar iki alfabe ile çıkarılıyor. Gazetenin ilk nüshasında bunu çok bariz bir şekilde görüyoruz. İlk nüsha tam olarak elimizde mevcut. Fiziki olarak en azından arşivde mevcut. İlk nüshada iki sayfa olabilir. Tek sayfada arkalı önlü iki varak diyebileceğimiz ya da iki sayfa diyebileceğimiz şekilde yayımlanan gazete aynı zamanda aynı içerik ve cümle yapısı ile Ermeni harfleriyle de yayınlanıyor.
Yani Envar-ı Şarkiye gazetesi 1870'li yıllara kadar hem eski harfli Türkçe yayınlanıyor, Arap harfleriyle, Osmanlı harfleriyle Türkçe yayınlanıyor. Aynı zamanda Ermeni harfleriyle Türkçe de yayınlanıyor. Yani iki nüsha olarak değerlendirebiliriz bunu. Çünkü Erzurum ve havalisinde Ermeniler de ikamet etmekte, Ermeniler de yaşamakta. Bunu şöyle ifade edebiliriz. Yani Envar-ı Şarkiye'nin yayımlandığı dönemde Erzurum nüfusu yaklaşık 55 bin civarında. Bu 55 bin civarındaki nüfusun 6 bin civarındaki Ermeni. Bu Ermeni tebaayla da bağ kurmak, onları bilgilendirmek, bilinçlendirmek maksadıyla böyle bir politikaya gidildiğini anlıyoruz.
Envar-i Şarkiye'nin 3 ve 4. sayfaları da Ermeni harfleriyle Türkçe olarak yayınlanmaktaydı. Bunun elbette ki önemli bir sebebi Erzurum bölgesinde yaşayan gayrimüslim nüfustu. Bunların çoğusu da Ermenilerden oluşmaktaydı. Bu çerçevede onlara da hitap etmekteydi Envar-i Şarkiye gazetesi. Bu durum ne zamana kadar sürdü? 1905'te Abdülhamit'e Ermenilerin yaptığı suikast olayına kadar devam etti. 1905'ten itibaren de sadece Arap harfleriyle basılmaya başladığını, devam ettiğini, daha doğrusu yayın hayatına devam ettiğini Envar-i Şarkiye'nin görüyoruz. 1916'da Erzurum'da Rus işgali var. Rus işgaliyle birlikte elbette ki Rus işgaline uğrayınca Erzurum gazete de kapatıldı. Matbaa Hınıs'a taşındı ve burada Ruslar bu matbaa makinesini kullandılar. Rus işgalinden kurtulduktan sonra Kazım Karabekir Paşa'nın girişimiyle Envar-i Şarkiye'nin yeniden yayın hayatına başladığını görmekteyiz. Haftada bir kez çıkan bir gazete ve bölgedeki özellikle ihtiyaçlara göre bir yayın politikası oluşturmuş ve bu çerçevede bölgeye hizmet etmiştir. Ama asıl önemli olan özellikle biz tarihçiler için o günlerden bize birçok açıdan önemli bilgileri sunmasıdır. Yani bize kaynaklık etmesidir bu gazetenin. Çünkü bu gazete vasıtasıyla o günkü sosyal hayat hakkında, ekonomik hayat hakkında bazı bilgileri çıkarabiliyoruz ve bu gazeteden elde ettiğimiz bilgilerle o günkü bölge tarihine, şehir tarihine önemli katkılar sunabiliyoruz. Bu çerçevede de Envar-i Şarkiye gazetesi çok önemli bir kültürel değerimiz Olarak basın hayatımız içerisinde yer almıştır. Cumhuriyet döneminde de çıkmaya devam edecektir. 1928 yılına kadar yine Envar-i Şarkiye adıyla yayın hayatına devam eden gazete bu tarihten sonra Erzurum adını alacaktır ve 1964 yılına kadar da aralıksız olarak Erzurum Gazetesi'nin yine bir vilayet gazetesi olarak çıktığını görmekteyiz. Tabii Envar-i Şarkiye'nin bu çerçevede bu kadar önemli olmasının sebebi o günlerin olaylarını, o günlerin sosyal hayatını, ekonomik bazı bilgileri bize aktarmasıdır. Bu çerçevede de yine Anadolu'da gazetecilik kültürünü oluşturması açısından Envar-i Şarkiye'yi önemli görmekteyiz. Bu çerçevede daha sonraki çıkan gazetelere de bir örnek teşkil etmiştir.
Envar-i Şarkiye dönemin Erzurum'unda ve bölgede, sadece Erzurum'da değil, çünkü Envar-i Şarkiye'nin hitap ettiği, kapsadığı alan bugünkü alandan çok geniş. Yani bugünkü Erzurum vilayetinin sınırları dışına taşıyor. Örneğin Bayburt, ondan sonra Erzincan, aşağıda biraz Tunceli'nin bazı bölgeleri, yine doğuda Ağrı, yani o zamanki ismiyle Bayezid, hatta biraz da aşağı doğru inebilir. Muş tarafından, Muş ve Bingöl taraflarına da doğru inen büyük bir vilayetten bahsediyoruz. İşte bütün bu coğrafyada olan biten hemen hemen her şey gerek içeride gerek dışarıda ve bölgeyi ilgilendiren her şey basına yansıyor. Tabi o dönemde Envar-i Şarkiye gazetesi var. Bir müddet sonra bu sefer özel gazeteler, yani işte Bingöl Necat, Faruk gibi dönemin bir takım yeni gazetelerini görüyoruz. Bunlar özel gazeteler, yani Erzurumluların Erzurum'da kurmuş oldukları gazeteler. Belki de bu anlamda en önemli örneklerden biri de Albayrak gazetesi. 1913'te kuruluyor. Ardından Milli Mücadele'nin gür sesi olarak Albayrak gazetesi Milli Mücadele'ye destek veriyor. Yani Envar-ı Şarkiye'nin çıktığı dönemde bir de Albayrak gazetesini görmekteyiz. Aynı süreçte paralel bir şekilde birlikte çıktıkları dönemlerde var.
Bu açıdan çok önemli Envar-i Şarkiye'nin Erzurum'da çıkması. Biz de bu öneme binaen yerel basın tarihi anlamında Envar-i Şarkiye'nin çalışmasını yaptık. Bir kitap çalışmasını yaptık. Bu kitap çalışmasında ulaşabildiğimiz kadarıyla Envar-i Şarkiye'nin nüshalarına ulaştık. Tabii Envar-i Şarkiye'nin diğer vilayet gazetelerinden ayıran en önemli unsurlardan bir tanesi de çok uzun soluklu olması. Yani 1867'den işte 1950'lere kadar Envar-i Şarkiye çeşitli işte aralar vererek yayınlanıyor. Bu da diğer vilayet gazetelerine oranla daha fazla uzun soluklu olduğunu gösterir bir işaret. Bu çerçevede biz sınırlı sayıda, yani 70'e yakın nüshaya ulaşabildik. Ama bu nüshalar ilk sayısından son sayısına kadar çeşitlilik gösteren bir sayı olduğu için en azından o dönemdeki sosyokültürel ve siyasi gelişmelerin anlayabilecek ölçüde bir çeşitliliğe sahiptir diyebiliyoruz. Bu anlamda hem Envar-i Şarkiye'nin değerlendirmesini içeren hem de Türkçeleştirmesi ve sadeleştirmesine yönelik bir kitap çalışması yaptık. Bu da Envar-i Şarkiye, işte basın tarihi, yerel basın tarihine ilgi duyan araştırmacılara önemli bir altyapı oluşturacak diye düşünüyoruz.